Ekonomiyi soruyorum. Ne durumda vatandaşı geçimi?
Ekonominin amına koymuşlar dayı oğlum. Nasılsın? Ekonomi kalmış. Kira olmuş 20 lira. Fabrikada gidip çalışıyorsun, asgari ücretle çalışıyorsun. Asgari ücret kaç lira? Sen dayı biliyorsun. Kira şu an evsiz barksız kalmış ortada. Yalan dolan hepsi ya.
İyi diyen var.
Kim diyen?
Bu yöneticilerin bazıları iyi diyor, milletvekilleri hatta.
Milletvekili der abi, ben de o maaşı alsam ben de...
Hatta Urfa milletvekili açıklama yaptı.
Yemesinler abi, yemesinler. Yemesinler. İstanbul'u yiyip bitirdiler. İstanbul koca Türkiye'yi dünyayı besleyen yer. Yemesinler. Neyini bahsediyorsunuz ki?
Adam pazarda adam bir gün benim çalıştığım maaşı alsın, bakın nasıl geçiniyor.
Daha halen çıkartmaya çabalıyor İmamoğlu'nu diye.
Bakın nasıl geçiniyor ya. O kadar.
Niye?
Kim abi?
Yemesin İmamoğlu'nu. Niye çıkar diyorlar? Çıkartmasınlar.
Niye suçum var abi?
Evet. Suç ol.
Nerede gördün sen suç olduğunu?
Daha bundan daha iyice suç mu olur?
Sayıştay raporunda suçu yok.
Ne? Hangi raporda?
Devletin Sayıştay raporunda.
Hangi? Ya bırakın Allah'ın saçmalıyorsunuz.
Yani yalan söyle. Gel abi, iftira atmana kaçma, bekle.
İftira atmıyorum.
Peki abi gerçek diye burada bağırsan da gerçek var, Sayıştay raporu var.
Gerçek. Akşama kadar şeyle. Gerçek. Hangi sayışları gösterdin sen şimdi?
Bilmiyorsun ki işte, yandaş medya senin kafanı çelmiş abi.
Sen bilmiyorsun. Sen yandaş medyayla kur, devam et yani.
Bak abi şimdi.
Sen devam et medyayla.
Peki iddianame niye yazılmadı abi?
Daha dur hele, daha suçlar daha çok. Daha suçlar çok.
Hani niye bir tanesi yayınlanmıyor suçun?
Yayınlananları dinlemiyorsun herhalde. Sen kendi çevreni dinliyorsun.
Ne yayınlandı abi, bir tane söyle bakayım.
Başkasını dinlemiyorsun. Git dinle.
Tam bir tanesi söyle.
Git din.
Ya dur dur ara tartışma hemşerim. Niye tartışıyorsun abi?
Ya ekonomi diyor. İstanbul'u yedi bitirdi. Dünyayı besleyen İstanbul'dur.
Sen gözünle gördün mü abi yediğini?
O tek mi bitirmiş dayı?
560 bin.
O tek mi bitirdi?
Tekti.
Ayakkabı kutularını söyle.
Ona bakarsan
Ayakkabı.
Başında o. Başında o.
başında o değil.
Başında o.
Dünyayı yiyen kim?
Ne kim?
Türkiye'yi yiyen kim?
Kim yiyor?
Kim yiyor?
Türkiye'yi kimdir?
Kim yiyor? Tayyip yiyor.
Onu kim yiyor?
Tayyip yiyor Türkiye'yi.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Türkiye'yi Tayyip yiyor gözüm. Doğru söylüyorum. Tayyip yiyor.
Buna hepsi bir zaten çeteleşmiş.
Bu yollar yapıldı, bu şeyler yapıldı, bu siyahlar yapıldı, bunlar yapıldı. Bunlar görülmüyor.
Ya dayı tamam Allah aşkına.
Peki sıfırlı oğlum diyen kim abi?
Allah aşkına siz... He?
Sıfırlı oğlum diyen kim?
Sen var ya.
Sıfırlı oğlum.
Sen daha böyle kafayla çok gidersin. Sen kendine bak, kurban oldum.
Demek ki
Ekonomi
Peki Ankara'yı parselleyen kim abi?
ekmek.
Kim parselledi?
Kim?
Kim? Yapılanı işi göster. Yapılanı parseli bırak sen.
Dinozoru mu göstereyim? Dinozor mu?
Konuşturma onu, konuşturma.
He? Ya saçmalıyorsun sen, bırak ya.
Yapılan dinozoru mu göstereyim?
Onu konuşturma.
İşte Türkiye'de geçinenler var ya işte bunlardır ha.
Tabii tabii onlar nedir, onları konuşturmayın.
Türkiye'de keyif yapan, bir dakika, Türkiye'de keyif yapan bu adamlardır ha.
Bunlar var ya.
Anladın?
Ya bak Arapları besliyor, kendi milletini almış ayağın altına böyle şu şekil çıkınıyor.
Vallahi.
Araplar mı bu Türkiye'yi kazandı yoksa biz mi bu babamız dedemiz Türk vatanında yaşayanlar mı
Devi dokudur vallahi.
Senin toprakların abi kesinlikle sen kazan, siz kazan.
kazandı? Biz bak Suriyeli değil mi, hangi ben hangi şey Arap ülkesini sayayım? Hangi Arap? Türkiye olmuş Arap. Şimdi bilmiş milletin sırtına biz de çekir, Araplara yedirir. Ya sebep nedir? Bizim babamız, bizim dedemiz, bizim burada kan döktüler. Atatürk Allah rahmet eylesin kazandı koskoca Türkiye'yi. Kaç tane Türkiye yetiştirirdi burada. Ama Türkiye viraneye çevirdi. Ne Türkiye'de ne hal kaldı? Türkiye'de hal kalmadı.
Yazıklar olsun bizim millete. Ey millet alır basır içeriye, alır basır içeriye. Yazık günah değil mi bu millete?
Abi Urfa milletvekili, Urfa AK Partili milletvekili açıklama yaptı. Emekli refah içinde. Kral gibi geçiniyor dedi.
Ya ne bir inek parası bak, bir inek alırdım. Şimdi de 3 kilo şey almışım.
Eskiden bir inek alıyordu, şimdi 3 tane poşet alıyor.
He. He, 3 tane poşet, bir ineğin parası. Ah. O da yarımşar kilo, birer kilo da değil. Bu Allah kabul eder mi bunu ya? Her şey Türkiye'de yetişir. Her şey Türkiye'de bağlıdır. Yazık milletimize yazık, vatanımıza yazık. Bayrağımız da birdir, toprağımız birdir. Biz kazanmışız bu ülkeyi. Araplar gelip de Araplar ne işi var burada? Araplar gittiği zaman ekonomi kalkar.
Ama benim muhacir kardeşlerim diyor Erdoğan.
Ya ne kardeşimdir?
Onlar benim muhacir kardeşlerim.
Hayır, benim babamla anamdan mı doğurmuş ki benim kardeşlerim olsun? Bu ne demek olsun? Türkiye vatanında kan döken, canını feda eden Türk milletidir. Ondan karış millet yasaktır Türkiye toprağında. Niye Sayın Atatürk dedi ki hiçbir şey Türkiye Arap ülkesine şey yapmayın, yani inancınızı yapmayın, bel bağlamayın. Araplar zaten hain bir millettir, kanı bozuk bir millettir. Arap ama şimdi de olmuş hepsi Arap. Nereye bakarsın Arap. Ben yolu şaşırırım, nereye giderim ben sorayım diye ben Arap. Ben
Sor bakalım amca emekli. Geçinebiliyoruz mu amca?
ne geçinmektir?
He? Geçinemiyoruz işte. Niye geçinemiyoruz? Çünkü yabancılar bu memleketi yediği için.
Ya işte dedim ya, memleket her şimdi zaten biz
Kendi memleketimizi biz yabancıyız burada. Biz kendi memleketimizi şeyiz burada.
İkinci sınıf insan mı oldu Türk milleti?
yabancı olduk.
İkinci sınıf değil. Sıfır insan oldu. Sıfır.
Sıfır, sıfır.
Sıfır. Kökten bitti. Bak ben de emekliyim ama hala çalışıyorum.
Ha. Yazık. Yo yo bak.
Niye? Emekli olup da çalışmak istemiyorum.
Ya yo yo ne emeklisi baba, yok yok kardeşim, hayır.
Ben de 25 lira 30 lira yapsa ben de çalışmayacağım. Ben de çalışmayacağım. Oturacağım. E bu amca kaç yaşında? Bak emekli olmuş hala çalışıyor.
Ya 80 yaşındayım, 83 yaşındayım.
Niye çalışıyor? Hala çalışıyor. Niye çalışıyor abi?
Nereye gitsem diyor kardeşim senin yaşın bitmiş, sen ne iş yapıyorsun ki? Bir yaş aylığı ne edecek abi? Bir fakire nasıl bir şey para versin, 4 lira versin eline o şekilde. O ihtiyar yaşlı adam yarın düştüğü zaman kim bakır ona? Parası aylığı olmadıktan sonra kimse bakır mı? Kimse bakmaz.
Dünya kanalı.
Şimdi sana diyelim biz Arap olmuşuz, Araplar Türk milleti olmuş.
Dünya kanalı. Her yerde gösterecek.
Bu kadar kardeşim. Türkiye'de hayır yok.
Kısacası amcamın dediğini biliyor.
Kaçan kaçana.
Kendi memleketimize biz şey olduk, yabancı olduk, tamam mı?
Yabancı olmuşuz. Aha.
Ha, bizden alıp başkası veriyorlar, başkası kar geçiniyor.
Bunları bak.
Biz burada yat aşağı.
Yok yok bak şimdi var ya hiçbir tane Arap burada kalmasın.
Konuşsana abi.
Hepsini silme süpürme.
Konuş amca, sen de konuş.
Vatandaş olmuşsun sen. Neyin vatandaşı olmuşsun? Toprak Türkiye'de toprak almış, yer almış. Senin baban yerin midir sen bana yerimi alırsın satın? Yallah al, al voltanı. Hepsini süpürsün. Aha sana ekonomi de düzelir. Para da bollaşır. Herkes de doğru dürüst yaşar. Kendi ne çoluk aç kalır, ne çocuk aç kalır. Hiç kimse de aç kalmaz. Herkesin parası da cebinde dolur o zaman.
Teşekkür ederim.
Nasıl bu görüyorsun bak.
500 buna 500 lira verdim.
Kaç para verdik abi 4 poşet?
Abi gel dur gel.
He. Baksana.
150 lira tutmuş.
Dilim karpuz ha.
150.
150 TL bir dilim karpuz.
150 TL bu dilim karpuz ben tek doyamam.
Yazık günah değil mi ya?
3 kişi bunu, 3-4 kişi bunu yiyecek.
Bak 2 kilo patates, 2 kilo, 1 kilo da soğan, domates, bir de yumurta, buna da 550 lira gitti.
Ha. Bunu 4 ailede 4 kişi yiyecek, 150 lira oldu. Ha.
Ha, ha.
550 TL abi. Neden abi bu haldeyiz? Bu enflasyon neden böyle?
Bu hali nasıl olacak? Söyle. Bu adamların hali nasıl olacak? Nasıl idare edeceksin? Elhamdülillah. Adam çalıştığı zaman asgari ücreti veriyoruz. Asgari ücreti ne yapacak? 20 milyon, 22 milyar.
Abi ben sana bir şiir okuyayım en iyisi.
Abi bu video nereye çıkıyor?
Türkiye güzel, adam kirasını vermiyor. Türkiye güzel.
Kiracı 5 milyar o.
Ah, Türkiye güzel, adam evine ekmek alamıyor. Türkiye güzel, adam perişan oldu. Türkiye güzel, Türkiye güzel, Türkiye nereye güzel ya? Arapların söylediği kullu haram. Hepsi haram. Allah belasını versin.
Abi
Doğru. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Vallahi.
Türkiye bir sürü Arap dolmuş abi ya.
Çok mu var?
Evet çok Arap var ya.
Niye memleketlerine gitmiyorlar? Bak memleketlerine çağırıyorlar.
Evet abi gitmiyorlar başımıza böyle bir de şey yapıyorlar. Ya böyle artistlik çocuklar taslıyor böyle bela okuyorlar abi. Parkları hepsini pislet.
Bir de artistleniyorlar size.
Evet abi parkları da hepsini pisletmişler zaten.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz. Geçim ne durumda abim?
Mükemmel.
Maşallah diyelim abi.
Mükemmel. Yok böyle bir şey.
Uçuyor muyuz abi? Şahlanıyor muyuz?
Tabii canım, uçmuyor muyuz? Görmüyor musun halimizi? Uçuyor sadece yer konamıyoruz. Tek sıkıntımız yer konmak.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abi bu şartlar altında? Bir gelecek bırakabileceğim mi?
Biz kendi geleceğimizi görebiliyor muyuz? Biz kendi geleceğimizi kendi ellerimizle mahvettik. Çocukların geleceğini bırak, kendi geleceğimizi. Biz bu haldeyken çocuklarını bırakabiliriz ki? Hani şöyle söyleyeyim, bu ülkedeki eğitim düzelmediği sürece, 60 yaşındaki insan oy kullandığı sürece biz bu halde olacağız. Ya 60 yaşındaki adamı götürürsün notere, kefil kabul etmiyor. 80 yaşındaki adam beni yönetiyor. Ya ben ne yapabilirim?
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz. Geçimi soruyoruz. Ekonomi ne durumda? Alım.
Ekonomi millet acından ölür. Hiç sorma.
Ama yöneticiler şahlanıyoruz diyor.
Ne? Yo yo hep yalan.
Hatta emekli refahı yaşıyor diyor.
Yo kardeş, millet %90'ı acından ölür, %10'u toktur.
Neden abi bu haldeyiz peki?
Nasıl?
Neden bu haldeyiz?
Ya görürsün de. Her şey başını almış gitmiş. Yoksulluk, ana yolsuzluk, ana her şey başını almış. Boş ver şey.
Hukuk ne durumda? Adalet ne durumda abi?
O hiç yok. O hiç yok.
Ama olmadı mı hiçbir şey düzelmez ki abi.
Mümkün değil. Mümkün değil. Abi.
Neyse boş ver. Bırak da.
Erken
Neyse bırak dağınık olsun. Bırak dağınık olsun.
dağınık mı?
Bırak da zaten dağılmış.
Ama çoluk çocuğumuza nasıl Türkiye bırakacağız abi?
Ya zaten kalmaz ki, böyle giderse kalmaz ya. Çok çözümü.
Yarın torunun mezarına gelecek diyecek, dede bana bir daire bırakmadın diyecek ya da bir gelecek bırakmadın diyecek.
Vallahi o yeni gelen şeye biraz zor. Yeni gelen nesil de bir şey değil.
Onlar da bitik diyorsun.
Onlar da bitmiş okey'e dönüyor. Eski insanlar hayatını kazanmış. Yeniler hep acıyla ölecek.
Erken seçim şart mı?
He. Vallahi bence şu anda ekonomi o erken seçimi götürmez. Ekonomi şu an bir sene iki sene geçmesi lazım ama gene aynı şey olacak. Yani öbür gelen de çalıp götürecek. Kim ki gelip koltuğa oturduğu zaman
Çaldırmayanı bulalım abi.
işte onu bulmak lazım.
Onu bulmak lazım.
Allah korkusu olanı bulmak lazım. Sırf Allah rızası için devlette, millette sahip çıkacak adam lazım.
Allah'la kandıralı değil de Allah'la korkusu olanı diyorsun.
Ha, Allah'ına kaldıralar zaten onlara nalet olsun. Kim ki Allah'ı manfaatli şey için kullanıyorsa ona nalet olsun. Ha, Allah rızası için yapanlar da baş tacı. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ben de.
Abla bir şey sorayım mı? Ekonomiyi sorayım. Geçim ne durumda ablam?
Ne soruyor?
Ekonomiyi sorayım. Pazarı fiyatlar ne durumda fiyatlar?
Ha.
Geçinebiliyor mu?
Çok pahalı valla. Çok pahalı, fırlıyor gidiyor.
Neden abla bu kadar pahalı peki? Sorumlusu kim?
Vallahi ben de bilmiyorum kardeş.
Kime oy verdik abla en son?
Tayyip Erdoğan'a verdik.
Nasıl bir pişmanlık var mı abla?
Var var. Olmaz olur mu? Var. <laughs>
Gelsin mi abla sandık? Gönderecek mi? Gönderecek mi Erdoğan'ı?
Vallahi bilmiyorum artık daha.
Erken seçim şart mı?
Ben bundan anlamıyorum. Hadi iyi günler.
Teşekkür. Peki bir daha seçim olsa oy verir misin abla Erdoğan'a?
Hayır daha veremem oy.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Kanal Dünya abi, ekonomiyi sorayım. Geçim ne durumda abi?
Vallahi geçim biraz sıkıntılı.
Neden biraz sıkıntılı?
Evet.
Kanal YouTube internet kanalı abla.
YouTube'da mı?
Evet abla. Ne durumda abla geçim?
Hangi? Ben demin sana bir tek kelime söyledim, onu yayınlarsın da.
Biliyorum abi. Abi gel gel.
Söylediğimi söyledim zaten.
Neden abi bu haldeyiz?
Yapılacak bir şey yok. Millet biraz çile çekiyor yani bu durumda. Ekonominin bu gidişat inşallah düzelir, barış sağlandı. Umarım her şey yoluna girer. Bunu herkesten bekliyorum yani bunu.
Ekonomi düzelir mi abi? Barış sağlandı ama.
Baraj sağlandı, ekonomi düzelmeye çalışılır inşallah.
Nasıl?
İnşallah. İnşallah umarım yani bunu.
Adalet var mı abi?
He?
Adalet var mı?
Adalette karışmam ben. Ben adalette karışmam. Hadi hoşça kal, iyi günler.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi. Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda geçim ekonomi?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sadece tek kelimeyle berbat.
Ne durumda abi ekonomi geçim ne durumda?
Vallahi hiç sormayın. Ne siz sorun ne de biz söyleyelim. Herkes geçi düşür can derdine, kasap düşür et derdine. Herkesin derdi ayrı ayrıdır.
Bu dertlerin asıl temeli kim? Oluşturan kim dertleri?
Bir şey söylersem hiç söylemeye gerek yok. Zaten anlıyorlar.
Şimdi şöyle bir şey var. Mesela asgari ücreti 22 bin liradır. Kiralar olmuş 16 bin lira. 7 bin lira kalır. 7 bin lira şu pazara girebilir misin? Ona bakmak lazım. Giremezsin. Emekli dersen emekli 14 bin lira. Asker ev kirası olmuş 14 bin lira. Ben kendi kiracıyım. Bu da benim dayımdır bilir. Ben yalan da konuşmam. Hani geçim tabii ki zordur ama bu kalkıp da şu ekonomi sana millete, devlete, hükümete mal edemiyorsun. Edemezsin de.
Ama Erdoğan dedi ki seçimden önce verin bana yetkiyi, görün ekonomi.